Dinden çıkartmak için.
Peki bunu yapan kim? İsrail insan büyücüler mi, cin büyücüler mi?
İnsanlar.
İsrail Yahudileri öyle mi? Onlar büyü yoluyla sizin çocuklarınızı yakalıyor. Ondan sonra gidin Türkiye'ye mi gönderiyorlar?
En çok Türk.
En çok Filistin.
Filistin.
Müslümanlar neredeyse oraya salıyorlar sizi. Gidin bunların içine girin.
Ben de zaten oradan geldim.
Ne?
Tele telefondan geldim.
Telefondan geldi buna.
Aha. Aha. Videolardan, müziklerden ulaşıyoruz insanlar.
Hangi videolar mesela?
Facebook, kullanan her yerden ulaşabilir.
Ya video derken ne video?
Fark etmiyor. Önüne çıkan videolardan ulaşabiliyoruz.
Başka? Müzik?
Müzikten de olur.
Zaten İslam dininde müzik haram değil mi?
Müziklerin içinde bilemedikleri frekanslar var.
Evet.
Oradan geliyor.
Siz insanların içine girip yapıyorsunuz değil mi? Yaptırıyorsunuz. Müzik üreticilerin içine mi giriyorsunuz?
Onlar aracılığıyla
Hı.
Müslümanları dinden çıkartmak için.
Evet. Bu frekansları biz duyamıyoruz ama siz cin aleminde duyuyorsunuz değil mi?
Evet. Gözlerini haramdan çeksin, dillerini haramdan çeksinler.
Evet.
Yalandan çeksinler.
Evet.
Kul hakkından çeksinler.
Evet.
Özellikle faizi.
Faizi bıraksınlar. Nazar konusunda biraz bahseder misin? Nasıl oluyor? Yani sizin boyutta bir nazar edince ne oluyor? Siz nasıl anlıyorsunuz?
O insan üzerinden bir ışık gelir.
Kime geliyor?
Bize, bize görünür.
Size görünüyor. Sonra o ışık görününce ne oluyor?
Evet. Biz direkt geliriz.
Geliyor. Müslüman olacaksın, Allah'ı tevhid edeceksin, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaksın. Erkek misin, dişi misin? Söyle.
Diş.
Dişisin. Ne zaman geldin bu adama?
Üç ay.
Ha?
Üç ay.
Üç ay.
Ha.
Üç ay önce geldin.
Evet.
Peki kim gönderdi? Zorla mı geldin, isteyerek mi? İsteyerek mi geldin, zorla mı?
Kendim gel.
Kendin geldin. İsteyerek.
Ne görevle geldin? Ne yapmak için geldin?
Dinden çıkar.
Ne?
Dinden çıkar.
Kim gönderdi peki? Büyücü mü, şeytanlar mı? Söyle. Korkma, bir şey yok. Sen Allah Allah'a iman edersen Allah seni affeder. Kim gönderdi? Büyücü mü gönderdi? İnsanlar mı gönderdi? Cinler mi gönderdi? Şeytanlar mı gönderdi? Söyle.
İsrailoğulları.
Bu oğlanı nereden biliyorlar da gönderiyorlar? İsrailoğulları cin mi, şey, insan mı dedikleri? Hı? Seni buraya gönderen cinlerden mi, insanlardan mı kişiler? Ha?
Söyleyemem.
Niye? Ne var ki bunda? Yani cindir ya da insandır. Bir şey yok ki. Korkma kimseden. Seni yaratan kim? Allah Azze ve Celle, değil mi? Seni Allah yarattı. Allah'tan üstün kimse olmadığına göre kimseden korkmana gerek yok. Sadece Allah'tan korkmalısın. Başka kimseden değil.
Yani insanlar.
Yani bu oğlan nereden biliyorlar? Ha? Seni İslam'a davet ediyorum. İnne dine indallahel İslam. Kaç kişi var bedende?
Üç.
Üç kişi mi var? Sen birisin, öbür bir de iki kişi mi var? Dinin ne senin peki?
Yahudi.
Yahudisin. Peki Allah diyor ki inne dine indallahel İslam. Allah katında geçerli olan tek din İslam'dır. Üzeyir Allah'ın oğlu değildir. Değil mi? وَقَالَتِ الْيَهُودُ Üzeyr ibnullahi وَقَالَتِ النَّصَارَ. Biliyorsun değil mi? Allah doğmamış ve doğurulmamıştır. Tek ve samet olandır. Hı?
Hayır.
Ne hayır?
Ben Yahudi.
Tam nasıl inanıyorsun? Bana söyle, ben de sana anlatayım. Nasıl inanıyorsun yani? Yahudinin de bir sürü çeşidi var değil mi? Sen neye nasıl inanıyorsun? Söyle bana. Cin ailen var mı senin? Bana söyle be. Ailen var mı?
Var.
Neredeler?
İsrail'dir.
Onlar esir mi orada?
Evet.
Onları kurtarayım mı? İster misin? Buraya getireyim mi?
Evet.
Tamam dur, şu elini yapma öyle de konuşalım. Bırak öyle yapma. Yapma. Ha. Şimdi karın, çoluğun, çocuğun mu var senin? Söyle bakayım kimler var?
Ka- kardeşlerim.
Kardeşlerin. Kaç kardeşin var?
Yedi.
Yedi tane kardeşim var. Söyle.
Ne istiyorsun?
Onların, onların hepsini sana buraya getirebilirim, kurtarabilirim. Kim aldı onları? Büyücüler mi aldı yoksa
Büyücüler.
niye aldılar? Git şu işi yap diye mi? Tamam, ne için görevlendirdiler seni? Bak onların hepsini sana Allah'ın izniyle getirebilirim.
Dinden çıkartmak için.
Kimi? Bu olanı. Niye bu olanı ama? Neden?
Bir bu oğlan değil. Bütün birçok yere gittik. Gidiyor.
Kim gidiyor? Sizden olanlar mı? Peki bunu yapan kim? İsrailli insan büyücüler mi, cin büyücüler mi?
İnsanlar.
İsrail Yahudileri öyle mi? He. Onlar büyü yoluyla sizin çocuklarınızı yakalıyor. Ondan sonra gidin Türkiye'ye mi gönderiyorlar?
Ben çok Türk.
En çok Türkiye. Başka?
Filistin.
Filistin. Müslümanlar neredeyse oraya salıyorlar sizi. Gidin bunların içine girin. Bunları Allah yok deyin, ateistliğe sürükleyin, deistliğe sürükleyin. Başka? Söyle bize Allah'ın izniyle. Sana yardım edeceğim bak, seni kurtaracağım. Sana güzel şeyler olacak bak birazdan. Allah'a inan. Ben de Allah'ın kuluyum. Benim bir gücüm yok. Sadece ben Allah Azze ve Celle'den, o yüce semanın Rabbi olan Allah'tan isterim. O getirir buraya.
Ne istiyor?
Söyle işte bildiklerini, insanlara tavsiyelerde bulun. Sonra senin kardeşlerini getirelim, Müslüman ol. Sonra seni Kabe'ye gönderelim, orada rahatça yaşa. Müslüman cinlerin içinde. Eşin var mı?
Eşim.
Tamam. Allah seni bir de orada güzel bir eş versin sana. İlk başta Müslüman ol. Sana bir koruma gelsin Allah'ın izniyle. Tamam. Ama sesli konuş. Duyamıyorum seni.
Tamam.
Kalple mi dille mi iman edeceksin? Söyle. Bismillah.
Kalp.
Kalple. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Doğmamış ve doğurulmamıştır.
Doğmamış ve doğurulmamıştır.
Muhammed onun kulu ve Resulüdür.
Muhammed onun kulu ve Resulüdür.
Kalple mi iman ettin, dille mi?
Kalple.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Evet.
Söylemiyorsun.
Sıkıyorlar mı seni? Bu mesaj atmış bana. Sizin var mı payınız gelmemesi için? Uğraştınız mı?
Hı?
Bu, bu adam bir kapının önüne gelmiş, mesaj atmış. Mesaj gelmedi bana.
Hı hı.
Ha?
Evet.
Ne yaptınız?
Engelledim.
Nasıl yaptınız?
Ben de zaten oradan geldim.
Ne?
Tele telefondan geldim.
Telefondan geldim buna.
Hı hı. Hı hı.
Ne, nereye baktı da geldin? Nasıl gelebiliyor? Bunları bize söyle Allah rızası için de Müslümanlara yardım edelim. Sen Müslüman oldun zaten. Değil mi? Ne yaptı da geldin? Nereden yol buldun? Hadi Allah için söyle.
Müzikten,
Ha?
videolardan, müziklerden ulaşıyoruz insanlar.
Hangi videolar mesela?
Facebook kullananlar her yerden ulaşabilir.
Ya video derken ne videosu?
Fark etmiyor. Önüne çıkan videolardan ulaşabiliyoruz.
Başka? Müzik.
Müzikten de olur.
Zaten İslam dininde müzik haram değil mi? Yani müzikle dinleyince giriyorsunuz öyle mi? Giriyorsunuz, tamam. Sen şimdi Müslüman oldun.
Evet.
Yani insanlar video müzik izlemesin mi?
Frekans yoluyla da gelebiliyoruz.
Nasıl yani frekans? Ses mi?
Evet, ses.
Mesela videoya müzik koyuyorlar böyle. Sen anlatsan daha iyi olur aslında.
Evet. Müziklerin içinde bilemedikleri frekanslar var.
Evet.
Oradan geliyoruz. Mesela.
Anladım. Bunları siz insanların içine girip yapıyorsunuz değil mi? Yaptırıyorsunuz. Müzik üreticilerin içine mi giriyorsunuz?
Onlar aracılığıyla
Hı.
Müslümanları dinden çıkartmak için.
Evet. Bu frekansları biz duyamıyoruz ama siz cin aleminde duyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi senin yedi tane kardeşin mi vardı?
Evet.
Onları üç üç alalım mı Allah'ın izniyle? Çekelim mi buraya? Bak şimdi o Yahudi büyücüler normalde güçlü mü? Güçlü büyücüler mi onlar?
Güçlü güçlü.
Bak şimdi kim güçlü? Bak onları nasıl getireceğim buraya Allah'ın izniyle. Bekle. Bismillah. Ne oldu?
İkisi gel.
Kardeşlerinin iki tanesi geldi.
İki tanesi
Üç tane diye istemiştik. Dur devam edelim. Bismillah. Bismillah. Ha?
geldi.
Üç tane kardeşin nereden geldi?
Geldi.
Korkma korkma. Korkacak bir şey yok. Sen Müslümansın. Allah seni korur. Neredeydi geldi?
Kafesteydi.
Kafesteydi. Ta hangi ülkedeydi?
İsrail.
İsrail'den buraya Allah Azze ve Celle ne yaptı? Getirdi değil mi? Elhamdülillah. Tamam. Kaç kardeşin kaldı? Dört tane.
Dört.
Dört değil mi? Bunları da çekelim. Tamam. Müslüman olduğun için memnun musun? Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Bismillah. Kaçı geldi kardeşlerinin? Bismillah.
Hepsi.
Hepsi geldi.
Hı hı.
Buradalar. Şimdi onlar Müslüman değil mi?
Değil ama var güzel.
Ha, Müslüman olacaklar. Senden gördüler.
Evet.
Tamam, sen onlara İslam'ı anlat, Müslüman yap onları, tamam? Yoksa tekrar yakalarlar sizi, kullanırlar. Bunların başında kim var biliyor musun? En başında, tepede. Sizden olan. Kâne minel cinni fefesaka en emri rabbi.
Ne?
Kim?
Ne dedi?
Bak dinle. Bismillah. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedû illa iblis. Kâne minel cinni fefesaka en emri rabbih. Anladın?
Evet, bunlara bize büyücülere emir verir mi?
Evet. En baş kim? İblis. Niye? Allah'a karşı geldi. Secde etmedi.
Hı.
Allah'tan mühlet istedi. Allah Azze ve Celle ona mühlet verdi. Değil mi?
Evet.
Oradan çıkıyor her şey. Görüştün mü hiç İblis'in kendisiyle?
Hayır.
Görüşmedim. Kardeşlerin geldi. Şimdi bize tavsiyelerde bulun Allah'ın izniyle. İnsanlara buradan söyle. Ben de ulaştırayım inşallah. Neler yapsınlar, nelere dikkat etsinler. Ahir zamanda yaşıyoruz. Değil mi?
Gözlerini, gözlerini haramdan çeksinler.
Evet.
Dillerini haramdan çeksinler.
Evet.
Yalandan çeksinler.
Evet.
Kul hakkından çeksinler.
Evet.
Özellikle faizi bıraksınlar.
Faizi bıraksınlar. Evet.
Faiz olduğu müddetçe bunlar devam edecek. Kul hakkı var çünkü.
Allah diyor ki hüküm bana aittir diyor.
Hükmeden faiz, haram veya bunlara ses çıkarmıyorsa, sen de buna oy atıyorsan sen zaten dinden çıkmışsındır.
Ya. Allah senin günahlarını affetsin. Allah sana kardeşlerinle güzel bir yaşam hazırlasın.
Öbür cin ne oldu, gitti mi?
Gitti.
Yedi tane kardeşi olan cin gitti. Tamam, sesli konuş. Sen niye gelmiştin buraya? Sen ikinci cinsin.
Evet.
Görev neydi?
Nazardan geldim ben.
İnsanlar mı nazar etti, cinler mi?
İnsanlar.
İnsanlar nazar etti. Bu olanın ne? Boyuna posuna mı, ahlakına mı nazar ediliyor? Neresine nazar ediliyor?
Çalışkanlığına.
Ha. Oradan yol bulup geldin.
Hı hı.
Nazar konusunda biraz bahseder misin? Nasıl oluyor bu? Yani sizin boyutta bir nazar edince ne oluyor? Siz nasıl anlıyorsunuz?
O insan üzerinden bir ışık gelir.
Kime geliyor?
Bize, bize görünür.
Size görünüyor. Sonra o ışık görününce ne oluyor?
Evet. Biz direkt geliriz.
Geliyorsunuz. Her nazar böyle değil ama, değil mi?
Evet.
Bazısında da bir ağırlık çöküyor insana.
Öldürmek bile var nazarda.
Ha. Sen ışık gördün, oradan geldin mi?
Hı hı.
Peki dinin ne?
Müslüman oldum ben bunda.
Ne zaman?
Şu, bir çocukta Müslüman oldum ben.
Ama Müslüman olsan bedeninde durmazsın ki. Yasak biliyorsun değil mi?
Hı. Geldiğimde Müslüman değildim.
Tamam, o Müslüman olup gitmen lazım ama normalde. Müslüman cin insanın içinde durmaz. Tam olmamışsın bence Müslüman. Sadece anlamışsın bir şeyleri.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Ama
Peki bir şeyler yaptın mı buna? Zarar falan verdin?
bir,
Korkma, bir şey yok. Sadece konuşuyoruz. Olabilir yani. Bunların hepsini zaten veren Allah Azze ve Celle. Doğru mu?
evet.
Yani. O bizim Rabbimiz.
Kısmetini kapattım.
Hmm. Peki kaç yıldır varsın? Uzun zaman mı, yeni mi?
Yok. Yakın ya.
Yakın. Çünkü ben bu kardeşi önce de okumuştum. Temizlenip gitmişti Allah'ın izniyle. Allah izin verdi de oldu. Benim bir gücüm yok. Evet. Sen dinin neydi? Neye inanıyordun önceden? Var mıydı bir inancın?
İnancım yoktu.
Tamam. Peki ben burada Kur'an okudum. Öbür cin Müslüman oldu. Allah ona nasıl yardım etti, değil mi?
Evet.
Gel sen de Müslüman ol. Yani tam Müslüman ol. Zaten anlamışsın bir şeyleri.
Olmak istiyorum.
Tamam. Hadi. De ki Allah'ım kalbimi İslam'a çevir.
Allah'ım kalbimi İslam'a çevir.
Amin.
Amin.
Peki senin ailen, çoluğun, çocuğun, akraban falan var mı?
Var.
Bir yerde değiller değil mi? Bir yerde hapiste, bir yerde zindanda falan. Büyücülerin elinde falan varsa getir, kurtaralım onları.
Yok, özgürler.
Özgürler ama Müslüman mı değiller?
Hı hı.
Allah sana yardım etsin. Onlara da git, Müslüman olmalarını söyle. Tavsiyede bulun. Tamam.
Tamam.
Sen davet edersin. Allah dilerse hidayet eder. Senin kardeş eşin falan var mı? Var mı eşin?
Yok.
Bir eş ister misin Allah Azze ve Celle'den?
İstemem, ben burada kalmak istiyorum.
Ama olmaz ki. Bunun olmayacağını sen de biliyorsun değil mi? Yani ne buluyorsun bunun içinden?
Bu çocuk iyi.
İyi, tamam. Bunun elinden ne, ne fayda görüyorsun ki?
Seviyor.
Çocuğu seviyor.
Hı.
Sen dişi, dişi misin? Erkek misin? Doğru söyle. Müslüman yalan söylemez. Hı?
Dişi.
Dişisin. Seviyor.
Hı.
Başka ne fayda buluyorsun? Yedikleriyle falan yiyor musun?
Hı.
Besleniyor.
Evet.
Evet. Ama bak bu sana göre değil. Gel, Allah'a iman ettin zaten. Allah'tan iste. Allah sana bundan daha güzel bir erkek cin göndersin. Senin sevebileceğin, onu seni sevebileceği. Hayırlı bir eş göndersin sana. Onunla evlen. Çok memnun olursun bak. Güven bana.
Gitmek istemiyorum ya.
Ama bak o eşi görünce gideceğim bak. Emin ol. Vazgeçeceğim bundan. Çünkü sen bunu iyi görüyorsun şu an. Bunun daha iyisi var. Değil mi? Onu gördüğün zaman bunu beğenmeyeceksin. Bu olmaz sana. Bu insan. Bu seni göremiyor ki. Senin boyutun farklı, bunun boyutu farklı değil mi?
Evet.
Ya. Kendi boyutundan biriyle evlen. Onunla yaşa rahatça. Bu da kendi boyutuyla biriyle evlensin.
Kendi boyutumda beni dışladılar.
Neden dışladılar?
İstemiyorlar.
Yani niye, niye yani? Söyle sana yardım edeyim. Bir yerinde bir kusur mu var senin?
Hayır.
Tamam. Onların işte
Müslüman olmak istiyordum ama onlar beni dışladılar.
ha, Müslüman olmak istiyorsun. Onlar da Müslüman olmayınca seni dışladılar.
Hı.
Seni Müslümanların yanına göndeririz. Sen de orada yaşarsın. Onlar sana çok iyi davranır. Her konuda yardım ederler. Yani ben okurum, Allah gönderir seni. Ben bir şey gördüğüm yok zaten. Tamam.
Tamam.
Önce bir eş isteyelim sana. Allah gönderirse Azze ve Celle. Bakalım. Tamam.
Tamam.
Hadi. Bismillah. Vakıa suresinin on yedinci ayetinden otuz dokuzuncu ayetine kadar okudum. Ne gördün? Din.
Cenneti.
Ne var oralarda?
Kevser, Kevser havuzu var.
Hı. Evet.
Cehennem
Meyveler var mı?
var.
İri gözlü huriler var mı? Eşler. Değil mi?
Cehennemde de azap var ama.
Orada da boş bir söz var mı? Yok değil mi? Biraz önce ben sana okuduğum Allah Azze ve Celle sana gösterdim bunları. Gösterdim. Bir de cehennem ayeti okuyayım mı? Görmek ister misin orayı? İşte bak. Hani dedin ya ben inanmıyorum. Ölürsen Müslüman olarak buraya gidersin. Mükafat olarak Allah diyor ki haydi girin o cennete. Ve oradan hiç çıkış da yok. Oradan yani bitmeyen bir güzellik var orada.
Nasıl gideceğim ben oraya?
Nasıl gideceksin? Çok mu beğendin? Çok güzel değil mi orası? Nasıl gideceksin? Müslüman olacaksın, Allah'ı tevhid edeceksin, Allah'a hiçbir şeye ortak koşmayacaksın. Sonra ölünce zaten otomatik oraya gidersin. Allah'ın izniyle.
Tamam.
Müslüman olursan, güzelce yaşarsan gidersin.
Olur.
Zor değil yani. Allah büyük. Hadi. Kalbinle eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdehu ve resuluhu. Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Muhammed kulu ve Resuludur.
Muhammed kulu ve Resulüdür.
Allah doğmamış ve doğrulmamıştır.
Allah doğmamış, doğup ve doğurulmamıştır.
Tamam. Kalple mi iman ettin, dille mi?
Kalple.
Elhamdülillah.